Lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay la lay la la lay. Karanlık çöktü, bak bugünümde karardı tatlı gülüşün. Birden aklıma yansıdı kağıt kalemim. Gözyaşlarımla ıslandı, anlasana beni. Gözlerim beni benden alan nedenindi, sözlerim beni sebepsizce güldürendi, hele o gülüş bir ömür vermelikti, özledim ben seni. Kaldıramam ben, beni böylece bırakma, haykırdım sana. Sesimi artık duysana, özledim ulan. Allah'ım şahittir buna, aşığım ben sana. Azrail geldi, canımı almak istedi, beni görünce şerefsizce gülümsedi, beni şu lafı harbiden çok etkiledi, sen zaten ölmüşsün. Gitme Azrail, ne olur al bu canımı, yaşamaya da artık hevesim kalmadı, sevdiğim bile gitti ardına bakmadı, al canımı benim. Ağlıyorum ben, yaşadığım bu kadere yanıyor içim. Aldanmayın gülüşüme, yak bir sigara. Şarkımızı açtım yine, ölüyorum anne.